Bünyamin Akmaz ismini bilir misiniz efendim? Bünyamin Akmaz. İnegöl Devlet Hastanesi'nde ambulans şoförü. Herhalde İnegöl'den kimse yok burada. Güzel. İnegöl Devlet Hastanesi'ne eğitime gittim. Sağ olsun Bünyamin karşıladı beni. Ambulansla gelmiş. İlk defa ambulansla karşılandım ben. Beraber bindik giderken dedik hocam biraz vaktimiz var, ben size bir yemek yedirmek istiyorum dedi. Teşekkür ederim dedim. Gittik yemeğe. Sohbet ediyoruz ama Bünyamin şöyle bir insan. Böyle ununu elemiş, eleğini asmış. Öyle hobi olarak ambulans şoförlüğü yapıyor ve yirmi beş yıl olmuş. Laf arasında dedim ki ya Bünyamin abi çok ekstrem araç kullanıyorsun. Araba kullanmanın şifresi ne dedim. Önüne bakmayacaksın dedi. Nereye bakacağız abi dedim. Önündekileri dedi beyin halleder dedi. Sen dedi hep uzaktakilere bak dedi. yüz metre, yüz elli metre ilerideki annenin elinden çocuk kurtulursa ne yapacağını buradan planlaman lazım dedi. Sonra durdu. Hayat da öyle değil mi zaten dedi. Vay be dedim. Ve önümdeki iki sene sonra bana ne olur? Yaptığım mesleğe ne olur? İçinde bulunduğu sektöre ne olur? Beş sene sonra ne olur? On sene sonra ne olur? Yani Özgür Bey çok güzel bir vizyon çizdi bize. Nereden aldığı, nereye kırk saniyede neye dönüşeceğimizi gösterdi bize aslında. İşte baktığım zaman ben de bunu görüyorum. Bugün üç tane şeyi konuşacağız. Bir tanesi hazır olmak olacak. Bir tanesi probleme değil çözümün kendisine odaklanmak olacak. Ve bir diğeri de ilişkileri yöneterek rutinden çıkmak olacak. Şimdi insanın hayatı küçücük bir yumurtayla başlıyor. Sonra o ilk çığlıkla, ilk nefesle beraber insan merhaba diyor hayata. Zordur ilk günler çünkü en zor insan yavrusu büyür. Bir anneye, bir babaya, bir ebeveynin, bir sevenin varlığına ihtiyaç duyar insan. Ve o insan ki onların da böyle desteğiyle beraber hayatın içerisinde önce küçük küçük adımlar atar. Adımlar önce küçüktür ama sonra biraz büyür. Sonra biraz hızlanır. Sonra insan bir başlar hayatın içinde koşmaya. Koşuş, o koşuş. İnsan önce bir şeyleri bilmek ister. Sonra bildiğini yapmak ister. Sonra yaptığını paylaşmak ister. İnsan bu, sahip olmak ister, benim olsun ister ve en sonunda insan olmak ister. Çünkü bu yolculuğun içerisinde insan yetişkin olur, erişkin olur. Tek başına dimdik ayakta durabileceği, kendi gelirini kendisinin kazandığı, işte sevdikleriyle beraber harcayabildiği güven alanları, konfor alanları oluşturur kendisine. Ve o insan ki bu koşmacanın içerisinde bir dakika sonrasında ne olacağını bilmeden koşturur. Hangimizin şu kapılardan çıkıp gideceği garanti?
Bayağı herkes emin gibi. <laughs> Garantisi yok. Ama şunun garantisi var. Şu kapılardan çıkıp gideceğimiz garanti. Şu an itibariyle dikey mi çıkacağız, yatay mı? Onu çok bilemiyoruz. Ama yatay bile olsa bizi burada bırakmazlar. Bir şekilde dışarı çıkartırlar. Öte taraftan insan bırakın bir dakika sonrasını, insan bir saniye sonrasının ne olacağını bilmiyor. Kendi bilinciyle yüzde yüz biteceğini bilip de hiç bitmeyecekmiş gibi yaşayabilen canlılarız. Katılır mısınız? İşte insanın gücü biraz da buralardan gelir. Hayatın kendi gayipken, yani belirsizken, işte bu insanoğlu bu belirsizliğin içerisinde birinci görevi ne olursa olsun bizi hayatta tutmak olan mükemmel bir mekanizmayla halbuki çok tedirgin yaşaması gerekirken, yani bir saniye sonrasını bilmiyorum ve hayatta kalmaya çalışıyorum, sürekli bir tedirgin olmam gerekirken bayağı mutlu, mesut, rahat şu anda oturduğumuz koltuklarda, ben de sahnede durabiliyoruz. İşte bunun arkasında insana verilmiş muazzam bir mekanizma var. Onun adı kabul mekanizması. Çünkü insan kabul etmediği, kabullenemediği, kabul etmek istemediği de her şeyi de sırtında taşıyor. Ve bu insan ki bırakın bir dakika sonrasını, bırakın bir saniye sonrasını, insan bir salise sonrasının ne olacağını bilmez. Rahmetli Tayfun Talipoğlu, ışıklar içinde uyusun, Hayatı Erteleme diye bir şiir yazdı ve o şiirin içinde şu mısraları sıralıyor. Diyor ki, beni her ölüm etkiler. Hiç tanımasam bile üzülürüm yitirilmiş ideallere, gerçekleşmeyecek sevgilere üzülürüm ben. Bu yüzden korkarım hayatı ertelemekten, ötelemekten. Ne söylenmesi, ne yapılması gerekiyorsa bir an önce söylenmeli, bir an önce yapılmalı. Seviyorsanız sevdiğinizi bugün söyleyin. Sevdanızı bugün yaşayın. İşinizde yapılması gereken ne varsa bir an önce yapın. Çünkü yarın çok geç olabilir. Bir anda bitebilir her şey. Geriye dönüp baktığınızda keşkeler çoğunlukta olmasın. Çünkü kısacık yaşanmışlıklar bile hiç yaşanmamışlıklardan daha iyidir. Uzun vadeli hedefler için bile bugünden yola çıkmalı insan. Ama daha okul sıralarında başlamadık mı hayatı ertelemeye, ötelemeye? Hep yarına yatırım, bugünü sonra yaşamacasına. Okul bitsin sonra, işe gireyim sonra, evleneyim sonra, çocuklar olsun sonra, emekli olayım sonra ama hep, hep sonra. İşte bu sürecin başında ya da hemen ortasında bu yaşam her an sona erebilir. Sonrası bir daha hiç olmayabilir. Fedakarlıklar güzel ama herkes, ama herkes kendi hayatını yaşar. Çünkü ertelenmiş sevdaların bedelini ödemez yaşam.
Benim bildiğim bu diyerek şiiri bitiriyor. Ama benim bildiğim bir şey daha var. Shakespeare o ünlü eseri Hamlet'in içinde şöyle bir tirat atar. Der ki, bir serçenin bile bu diyardan göçüp gitmesinde bir bildiği vardır kaderin. Bugün olacaksa bir şey yarına kalmaz, yarın olacaksa zaten bugün olmaz. E o zaman bütün mesele ne? Bizler hepimiz bir hayatın içerisinde doğduk ve hiç durmamacasına koşturup duruyoruz. İşte bütün mesele şuralarda bir yerlerde. Sadece iki tane kelime. Hazır olmak. Bütün sır da şifre de burada. İki kelime. Hazır olmak, hazır olabilmek. Tabii hazır olmak da çok geniş kavram. Ben hazır olacağım da neye hazır olacağım? Yetişkinin bu hayatta aktif olduğu üç tane alan var. Bir işi, iki eşi, üç eşi dostu sevenleri, sevdikleri bütün sosyal çevresi. Hazır olmak, bazen işe hazır olmak ki bugün burada birlikte yaptığımız çalışma biraz bunun geri planını oluşturuyor gibi gözükse de aslında anlatacağım hiçbir şey işiniz için değil. Ama anlatacağım her şey kimin için olacak? Kimin için? Bizim için. Ben bizim için anlatıyor olacağım. O yüzden de ne anlatıyorsam çok basit anlatacağım. Burada birbirinden değerli konuşmacılar muazzam verilerle, çok güzel anekdotlarla bir şeyler anlattılar. Ben biraz onun deneyimsel tarafını temsil ediyorum. Ben açık söyleyeyim, latife katmaya geldim. O yüzden basit anlatacağım, basit ilerleteceğiz, basit yapacağız. Ancak basit düşündüğüm andan itibaren, basitçe yaklaştığım andan itibaren, basiti fark ettiğim andan itibaren çoğunlukla bizlerdeki basit algısı basit olduğu için biz basiti maalesef biraz basit algılarız. Basit aslında o kadar da basit değildir. Basittir zor olan, basittir tasarım gerektiren. Yazar üstada sormuşlar çok basit yazıyorsun diye. Vallahi siz bunu söyleyin diye ben çok uğraşıyorum demiş. O yüzden ben de basitleştirmek için çok uğraştım. Basitleştirdim de. Basit yapacağız, basit ilerleyeceğiz, basit götüreceğiz. Basitçe söyleyeyim, basitin rehavetine kapılırsanız buralar basitleşmeye başlar. O yüzden basitleştirmeden ama basitleştirerek birlikte basit basit ilerleyeceğiz. Basit mi? <laughs> Vallahi daha fazla basit diyebiliyorum ben. Arzu eder. <laughs> Bittiğinde siz bana bu kadar basit mi diyeceksiniz? Ben size ne diyeceğim? Basit diyeceğim. O yüzden basit ilerleyeceğiz. Yıllar önce İstanbul Esenler Otogarı'ndan bir otobüse bindim. Otobüs firmasının bir otogarı daha var. O da Dudullu'da. Ben otobüse bindim, orta kapının üç arkasında oturuyorum. Sadece bütün koltuklar dolu, sol çaprazında bir tane koltuk boş. Bu koltuğun yolcusu da Dudullu'daki otogardan bindi. Binen bir beyefendi ve beyefendinin bir özelliği var, başında hiç saçı yok.
Geldi, zor bela yetişmiş, böyle başı boncuk boncuk terlemiş, nefes nefese. Geldi, eşyalarını yukarı portmantoya koydu. Sonra bilgisayar çantası vardı, koltuğun altına doğru yerleştirdi. Ondan sonra oturdu şey koltuğa. Tam böyle koltuğa oturacakken burada bir muavin belirdi. Muavinin de özelliği şu, elinde üç beş tane peçete, yüzünde kocaman bir gülümseme böyle yaptı. Beyefendi anlamadım dedi. Çocuk böyle yaptı. Beyefendi anladı ki başının üzerine kurulacak. Peçeteleri aldı, kafayı güzelce kuruladı. Eskiden biliyorsunuz otobüslerde çöp vardı, artık yok. Poşetle topluyorlar. O kuruladığı mendilleri atacak bir yer arandı. O sırada çocuk arkasına bir poşet sıkıştırmış. Onu aldı böyle şak diye bir açtı. Beyefendi dedi ki ya delikanlı dedi, bravo dedi ya sana. Çok teşekkür ederim, ne kadar düşüncelisin dedi. Peçeteleri attı, teşekkür etti, öbürü rica etti. Çocuk gitti. Şimdi soru sizde. Böyle bir karşılamadan sonra bu beyefendi bu otobüste başına ne gelirse gelsin bu muavin çocuğa karşı daha toleranslı olur mu sizce? Bakın beyefendinin başına otobüste neler geldi. Beyefendi koltuğa oturdu, biraz nefeslendi. Sonra ilk defa sırtını koltuğa dayadığı anda hop geri gitti, koltuk bozuk. Düğmeye bastı, çocuk geldi. Aynı gülümseme. Buyurun efendim. Ya delikanlı kusura bakma, seni ta oradan buraya kadar yordum ama koltuk bozuk herhalde dedi. Şimdi soru yine sizde. Bu beyefendi koltuğun bozuk olduğundan emin mi yoksa herhalde mi? İşte başın kuruysa, çöpü attıysan herhalde oluyor. Seni ta oradan buraya kadar yordum oluyor. Küçücük bir nüanstır finalde size ne olacağını belirleyen. İşte gelecek dediğiniz şey aslında gelecekte değil. Gelecek dediğiniz şey nerede yazılıyor? Şu anın içerisinde yazılıyor. Küçücük bir iletişim becerisi bile sizin geleceğinizin çok daha iyi olmasına vesile olabiliyor. Bakın başka neler oldu. Çocuk baktı koltuğa, ben hallederim dedi. Gitti bir tane tornavida aldı geldi. Orada bir şeyleri kurcaladı. Beyefendiye dedi ki efendim bir deneyin dedi. Denediler. Şimdi o beyefendinin de benim de orada şahit olan herkesin de beklentisi buraya kadar. Ama öyle bırakmadı. Efendim dedi, orada bir kol var dedi, bir çekin onu bir de yatıralım dedi. Beraber yatırdılar. Bir de kaldıralım dedi, kaldırdılar. Kolu bırakın efendim dedi, bıraktılar. Bir daha bir yaslanın, tamam mı? Tamam, teşekkür ederim. Çocuk gitti. Beyefendi bilgisayar çantasından bir kitap çıkarttı. Orada bir tane kulaklık vardı. O zamanlar otobüslere böyle kulaklık koyuyorlardı, süngerli, hatırlarsınız. Kulaklığı taktı, jack'ını yerleştirdi. Orada kendisine bir kanal ayarladı ama bir problem var. Kulaklık çalışmıyor. Düğmeye bastı. Çocuk tekrar geldi. Delikanlı seni yine ta oradan buraya kadar yordum ama kulaklık bozuk. Herhalde.
Çocuk bakayım dedi. Baktı hakikaten bozuk. Oradaki portmantoyu, port bagajı açtı. Ben de sağ taraftayım, böyle hafifçe görebiliyorum. Karışık karışık bir sürü kulaklık var. Şimdi o beyefendinin de benim de şahit olan diğerlerinin de beklentisi onlardan bir tanesini alıp denemesi ve beyefendiye teslim etmesi. Ama çocuk öyle yapmadı. Ne yaptı biliyor musunuz? Önce o kabloları bir sağa attı, bir sola attı. Orada kutular vardı, onları aşağı indirdi. Kabloların bir kısmını oraya koydu. Sonra elini uzattı, böyle sıfır jelatini de bir tane kulaklık buldu ve beyefendiye verdi. Beyefendi jelatini açtı, kabloların klipslerini çözdü, kulaklığını taktı, kanalını ayarladı. Beyefendinin kulaklığı o kadar sıfır ki biz kendi kulaklıklarımıza utanmaya başladık. Süngeri patlak, kablosu kırık. Tamam mı? Tamam. Çocuk gitti. Aradan beş dakika geçmedi. Dışarıda yağmur başladı. Otobüste kırk beş kişiyiz. Hiçbirimizin değil, beyefendinin pervazının üzerinden ding dedi bir tane damladı. Beyefendi düğmeye bastı. Çocuk geldi. Aynı gülümseme. Buyurun efendim dedi. Ya delikanlı kusura bakma ama bu otobüsün en şanssız kişisi benim herhalde dedi. Çocuk dedi ki neden? Baksana evladım dedi. Ding bir tane daha düştü. Yok dedi beyefendi. Şu anda bu otobüsün en şanssız kişisi benim dedi çocuk. Siz dedi ikinci. Bu sefer beyefendi sordu neden diye. Efendim dedi geldiğinizde de başınız terlemişti dedi. Peçeteyi verdim dedi. Atacak yeriniz yoktu, poşeti verdim dedi. Koltuk dedi nasıl yapılacağını biliyordum, yaptım dedi. Kulaklık dedi bir tane biliyordum orada yenisi vardı dedi. Aradım onu buldum onu verdim dedi. Ama şu anda ne yapacağımı ben de bilmiyorum dedi. O yüzden dedi bu otobüsün en şanslı kişisi benim, siz ikincisiniz dedi. Hani sizi bir başka yere alayım desem şu an otobüste de yer yok dedi. Ama siz hiç merak etmeyin ben şimdi halledeceğim dedi ve çocuk gitti. Aradan bir dakika geçmeden çocuk geri geldi. Elinde bir paket poşeti çıkartılmış peçete ve bir bıçak. Bu peçeteleri orada file var ya, fileye koydu. Oradan iki tane aldı, bıçağı da bıraktı, orayı güzelce kuruladı. Bunları koridora attı. Sonra iki tane daha aldı, bıçağı aldı. Bıçakla o pervazın arasına peçeteleri sıkıştırdı. Efendim dedi, siz dedi müziğinizi dinleyin, kitabınızı okuyun dedi. Bu dedi iki, bilemediniz üç dakika bu suyu tutar dedi. Ben şimdi dedi, servise başlamak zorundayım dedi. Ama siz hiç merak etmeyin, ben onu takip edeceğim dedi. Size bir tane daha damlamasına müsaade etmeyeceğim dedi. Ve adam teşekkür etti, çocuk gitti, önden servise başladı. Şimdi çok gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Benim hayatımın çok stresli dönemleri oldu. Çok sıkıntılı zamanlarım da oldu. Ama ben ömrü hayatım boyunca o otobüsün içerisinde yaşadığım stresi hayatımın başka hiçbir yerinde yaşamadım. Çocuk önden servise başladı. Beyefendi kulaklığını taktı, kitabını okuyor. Biz arkada olaya şahit olan on on beş kişi, hepimizin gözü peçetede.
Ben size bunun nasıl bir stres olduğunu anlatamam. Şimdi arkadan ışık geldiği için biz suyun yayılımını görebiliyoruz. Çocuğun oradan gelme mesafesiyle hızını hesaplıyoruz. Gelir mi, gelmez mi, yetişir mi, yetişmez mi, damlar mı, damlamaz mı? Damlarsa ne olur? Kafamızda deli sorular. Hep aklınızda olsun, insanın birinci temel isteği bilmektir. Bilmekle ilgili alanı boş kalan insan huzursuz olur. Ve bu çocuk da gelmedikçe biz huzursuz oluyoruz ama tam damladı damlayacak diyoruz ve çocuk koşturup geliyor. Ve tam damlarken oradan iki tane peçete alıyor, alıyor üstüne düşürüyor, kenara atıyor. Ondan sonrasında yeni iki tane alıyor, oraya sıkıştırıyor, oraları kuruluyor, koridordakileri toplayıp gidiyor. Hocam bir oldu, iki oldu, üç oldu, dört oldu, beş oldu. Şimdi hatırlamıyorum, beşinci ya da altıncıyı değiştiriyordu. Değiştirdi. Tam giderken ben de o anda fark ettim. Sağ arka çaprazında bir beyefendi varmış, yaşlı bir amca. Evladım bir bak bakayım dedi. Çocuk döndü, buyur amca dedi. Yavrum dedi, ben dedi kalp hastasıyım dedi. Evladım dedi, geleceksin mi gelmiyor mu, ben sıkışıyorum burada dedi. Yavrum ilacımı aldım dedi, fayda etmedi dedi ya. Yavrum gözünü seveyim dedi. Git lan dedi. Git oğlum ben değiştiririm dedi ya. Burada bir peçete yüzünden dedi, can verdireceksin bize dedi. <laughs> Çocuk dedi ki amca sen niye bu kadar dert edindi ya? Sen merak etme, ben onu biliyorum dedi. Ben onu değiştiririm dedi. Yavrum dedi, sen de biliyorsun da dedi, biz bilmiyoruz dedi. <laughs> Ama dedi sana bir şey söyleyeceğim. Bak bunların hepsi bana katılacak dedi. Yavrum dedi yarım saat kırk dakikadır dedi. Film gibi seni izliyoruz lan dedi. Yavrum bir kere mi tıkanmaz insan dedi. Aha şimdi ne yapacak diyorum, bir şeyi kapıp geliyorsun dedi. Şu ülkedeki her insan dedi yaptığı işi senin sorumluluğuna, senin ciddiyetinle yapsaydı bizim geleceğimiz çok aydınlık oğlum dedi ya. İşte ne kadar kıymetli değil mi? Bu çocuk hiçbir zaman problemin parçası olmayacak. O her zaman çözümün parçası olacak. Ulu Önder Atatürk on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Nutuk kitabına şöyle başlar. Mevcut durumu tarifleyerek ve bütün cepheler içler acısıdır. Yokluğun dibine vurmuştur ülke. Ve insan kaynağı diyoruz ya, o kaynak bitik durumda. Ama ne yapıyor biliyor musunuz? dört yıl, beş ay, on gün yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçe denk gelir. Biz dokuzuncu gününe bakalım. Efendiler yarın birlikte Cumhuriyeti ilan edeceğiz diyor.
Ve şu anda yüzüncü yılını kutluyoruz değil mi? Ne kadar önemli. İşte gelecek dediğimiz şey gelecekte değil. Gelecek dediğimiz şey şu anda yazılıyor. Ve burası Yenal Yıldırım'ın bizi bir araya getirmesiyle aslında organize oldu. Ve sevgili Ağaoğlu burada, onların sponsorluğunda ve diğer sponsorların eşliğinde burada var oldu. Ve buraya gelen her bir konuşmacı da işinden, gücünden, zamanından feragat ederek geldi. Ben hepsinin adına sizlere teşekkür ediyorum. Sizlerden de onlara bir alkış istiyorum. Yola çıkmak önce hazır olmak lazım. Burada en kıymetli şeylerden bir tanesi problemin değil, çözümün parçası olmak. Şamanların çok güzel bir atasözü var, diyor ki odağın neredeyse enerjin oraya akar. Bir de ilişkileri iyi yönetiyor olmak, geleceği bugünden yazmakla ilgili en somut taraf. Ve son bir şey kaldı. Emrah anlattı aslında kutunun dışında düşünmek diye. Ben bir fiil parçası olun istedim. Şimdi son bir uygulamayla bitiriyoruz. Şimdi sizden ricam koltuklarınıza rahatça oturmanızı istiyorum. Rahat bir pozisyon alın lütfen. Birazdan iki tane komut gelecek. Bir tanesi kapat komutu, bir tanesi de say komutu. Kapattan kastım şu, gözlerinizi kapatmanızı rica edeceğim. Şöyle yapıyoruz. Gözü kapatırken şöyle değil. Şöyle kapatmanızı rica ediyorum. Şu refleksi benim görmem lazım. Önce bunun bir provasını yapalım. Evet. Hazır mıyız? Kapat deyince ne yapıyormuşuz? Şöyle yapacağız, tamam mı? Bir, iki, üç. Kapat! Hemen açalım. E, ben de kapattığım için hiçbir şey göremedim. <laughs> İşte ne yapalım, alışkanlık. Evet, şimdi yapıyoruz. Bir, iki, üç, kapat! Güzel, hemen açalım. Şimdi salonun en az yarısında şöyle bir şey görüyorum. Şu değil. Şöyle. Öne doğru refleksi görmem lazım. Tekrar prova. Bir, iki, üç, kapat! Harikulade. Şu anda çok iyi oldu. Şimdi kapattan kastım bu. Saydan kastım da şu. Şu metronomla. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hep beraber sesli olarak beşten geriye doğru sayıyoruz say dedikten sonra. Sıfır aynı zamanda aç demek. Açarken de şöyle değil mesela, böyle kapatmıştık ya, şöyle değil. Açarken de geriye doğru bu sefer. Bir şaşırma refleksini görmem lazım. Hemen bir kapat yapalım, bir de sıfır diyeyim, açı göreyim. Evet. Kapat! Aç! Harikulade. Böyle. Hazır mıyız? Sonra bitiriyoruz. Evet. Bir, iki, üç. Kapat ve say!
Hocam şimdi bugünden aklınızda hiçbir şey kalmazsa <laughs> burası kalır. Ben siz anlayasınız diye pamuda bile kalkarım yani. Onu... <laughs> Bugüne kadar düşündüğünüz ve yaptığınız her şey sizi bu salona getirdi. Bugünden sonra düşüneceğiniz ve yapacağınız her şey sizi başka bir yere götürecek. Sevgili Ataman abim burada, çok emeği vardır bende. Düşün, düşün, çünkü düşünmek bedava dediği yer. Bir de hayatın sloganı vardır. Bir ticari firmanın sloganı. Sadece yap der. Hayatın başka da şifresi yok. Gelecek bugünden yazılır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.